Baba, bak bizimkiler hastaneyi ayağa kaldırdılar. Artık sana karada ölüm yok. Artık sen de bizdensin. Baba duyuyor musun beni?
Herkes nerede?
Baba yorma kendini, yorma. Nefesini yorma. İyileş, seni dinleyeceğim. Söz veriyorum sana, asker sözü. Konuma beş dakika veriyor Neslihan.
Babanın durumu nasıl?
Sayıklıyor, kendinde değil.
Tamam. Hastanenin önünde sizi uzman bir ekip karşılayacak. Sen de baban da bu badireyi atlatacaksınız.
Hepinize teşekkür ederim. Neslihan.
Efendim?
Korkuyorum.
Korkacaksın tabii. Sen de insansın. Sen de yürek taşıyorsun. Sen de seviyorsun. Belli etmiyorsun. Ama senin de yumuşacık bir kalbin var. İyi insanlar korkar Altay. Çiçekleri solacak diye korkar. Sevdiklerini kaybedecekler diye korkar. Sen de kork. Kork Altay. Çünkü babanı çok seviyorsun. Birini kaybetmekten korkmak utanılacak bir şey değil. Ama sen asker gibi kork. Yiğitçe. Bu korkunu babanı hayatta tutmak için kullan. Anladın mı?
Anladım.